Günaydın arkadaşlar. Her zamanki gibi bu sabah da sera gezilerimize, ziyaretlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seramızın yeri ve sahibi çok önemli değil. Yine burada size üretim için çok önemli detaylardan birisinden bahsedeceğim arkadaşlar. Seramız geçen sene Haziran sonları gibi dikim yapılan bir sera arkadaşlar. Çeşidin bodur, azman olması çok da önemli değil. Burada şunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Mayıs'ın 20'sinden itibaren kesinlikle ve kesinlikle bana göre Eylül'ün ilk haftasına kadar arkadaşlar dikim yapılmaması gerekiyor. Niye dikim yapılmaması gerekiyor arkadaşlar? Bu dönemlerde dikimi yapılmış olan bitkilerimiz tam Kasım ayı içinde, Kasım ayı sonları, Aralık gibi doğumları yapıyor arkadaşlar. Muzun Nisan sonu Mayıs içinde nasıl çiçek dediğimiz geçiş döneminin kötü koşullarında çiçek yapıyorsa dalları, yani düzgün dal vermiyorsa arkadaşlar, bu bahsettiğim dönemde aynen o dönemle aynı özellikleri taşır arkadaşlar. Dallarımız çıkarken bitkinin stresli olduğu dönemlerde olduğu için arkadaşlar bu şekilde sıkışır. Böyle sıkışır. Bitki doğru düzgün dal atamaz arkadaşlar. Bu şekilde zorlamayla çıkar. Tüm bitkilerimizde aynı durum vardır arkadaşlar. Boğazda yaprak yığmasından dolayı doğum esnasında düzgün bir ortam bulamadığı için dallar çıkamaz arkadaşlar. Aynen böyle kalır. Fidelerimiz çok küçük geliyorsa ki bugünlerde gelen fidalarımız çok küçük. Neredeyse 10 santim boyunda. Bunları bile arkadaşlar Mayıs'ın ilk haftasından itibaren olmak kaydıyla dikim yapmayın arkadaşlar. Çünkü bizim Dikim boyu fidanlarımız 50 santim civarındadır. Biz ona göre tahmin yaparız. Ama bir 5-10 santim boyunda gelen bitkilerimizi bir ay sonrasından dikilmiş gibi hesaplamamız gerekir. Yani Mayıs'ın başında dikim yapılmış bir 5 santim 10 santim boyundaki fidanımız Haziran başları gibi dikilmiş olur. Bu da Kasım içerisine gelir arkadaşlar. Kasım içerisindeki doğumların %90'ı böyledir. Çok azı bu şekildedir arkadaşlar. %90'ı bu şekildedir. Ne dal kalitesi vardır ne de parmak kalitesi vardır arkadaşlar. 2-3 ay bekledikten sonra Eylül içerisinde, Eylül'ün başından itibaren Ekim'in sonlarına kadar, hatta Kasım içinde bile dikimlerde böyle dallar gelmez arkadaşlar. Çok daha kaliteli, çok daha iyi birinci sınıf dallar gelir arkadaşlar. Yani 3 ay 4 ay sonrası dikimlerle hiçbir zarar görmediğimiz gibi çok çok karlı bir üretim yapmış oluruz arkadaşlar. Bizim bundan zaten beklentimiz yoktu. Ben üreticimize başında da söylemiştim bunu. Ama bu gelen fidanlarımız aşağı yukarı Haziran'ın sonları gibi doğum yapacak arkadaşlar. Tabii içinde, Haziran içinde de doğum yapacak var. Bunlar Haziran sonları gibi doğum yapacak. Temmuz başı gibi. Bunlardan süper kalite dallar alacağız arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Ama Mayıs içinde, Mayıs sonunda, daha doğrusu Mayıs'ın 20'sinden itibaren Haziran'ın sonu Temmuz 15'e kadar kesinlikle dikim yapmayın arkadaşlar. İster dışarıdan alın fideyi, ister içeriden alın. Benim aralığım arkadaşlar, dikim aralığım Mayıs'ın 20'si ile Eylül'ün ilk haftası arası. Bu aralarda dikimler problem yaratır. Ağustos içinde ya da Temmuz içindeki doğumlar arkadaşlar da bunlar da Mayıs'a denk gelir. Bunların da çiçek olma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Biz Kalaycı Tarım farkıyla sizlere önemli bulduğumuz bilgileri, önemli olduğunu düşündüğümüz bilgileri arkadaşlar vermeye, paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese yeniden günaydın.